Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Ahmet Paçacı. Bildiğiniz üzere hasılmatik yapıyoruz, üretiyoruz, videolar paylaşıyoruz vesaire. Şimdi arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorum. Sabahtan beri elli tane video gördüm. elli tane yorum gördüm. Arayanlar oluyor. Yani daraldım diyeyim artık. Yani harbi yani yardımcı olmaktan değil de şu saçma sapan sorulara yani Allah belamı versin artık yoruldum yani. Yok arpa hasılını sadece nasıl vermeliyiz? Yok atıyorum sade arpa hasılıyla bu hayvancılık olur mu? Ya da ne kadar vermeliyiz? Bak bu soruları hani katlanabiliyorum. Yani çünkü bilmiyordur adam. Denememiştir. Sağ, örnek videolarımız var. Benim olsun, Ömer abinin olsun, Ufuk abinin olsun, Recep Hoca'nın olsun, Mithat abinin olsun. Yani değerli insanların videoları var. Ha, bir hesap kitap yapıyoruz. Arpa çimlenmesi her halükarda diğer besinlere göre kesinlikle tavsiye ettiğimiz, şiddetlice tavsiye ettiğimiz bir ürün. Niye? Atıyorum silajın tonu bu sene çoğu yerde altı yüz lira paketlemesi. Samanın tonu bir buçuklara ulaştı çoğu yerde. <laughs> Yoncayı söylemiyorum bile, aldı başını yürüdü gitti. Yani küspesi vesairesi vesairesi, yemi, hövü, yem hele bu sene fırladı. Yani hayvancılık bitti. Şimdi samanı düşünelim. Bak samandan, samandan bir örnek verelim. Saman diyelim ki bir buçuk lira. Yani tonu bir buçuk milyar eski parayla. Bizim bu arpa çimlenmesinin tonu yani iki yüz yetmiş liraya. iki yüz yetmiş lira. Bir de bu iki yüz yetmiş lirayı biz nasıl hesapladık? Diyelim ki tarlan yok kardeşim. Ekemedim bu sene. Ya da arazin yok ya. Tarlan yok. Gittin buğday satan, arpa satan yemcilere ya da esnafa ya da köylüden birine bir çuval, yani elli kilogram arpa doksan lira. Bu da nasıl diyeyim size? üç çuval arpadan bir ton arpa üretiyoruz. Yani hasıl. Arpa çimlenmesi üretiyoruz. Proteinine bakıyoruz. on altı protein. Okey. Güzel. Samanın proteinine bakıyoruz. Yok. Yok ya. <laughs> Hiç yok. E şimdi saman mı yedirirsin? Arpa çimlenmesi mi yediririz? Ya hani hepsini geçtim. Hani arpa çimlenmesi yemi işte yüzde yüz kesiyor. İşte yem vermeyelim. Arpa çimlenmesi verelim. Değil mevzu. Yani yapamazsın onu. Hadi ineğin var yaptın. Okey. Mesela ben gibi. İneklerim var verdin. Bak bakalım hani süt artışı ne oluyor? Olmaz.
Ha, rasyonunu alıştırırsın eyvallah. Ama yemi kısarsın, arpa çimlenmesi verirsin, sılajını kısarsın eyvallah. Ama sen yemi kes, sılajı kes, küspeyi kes, yoncayı kes, arpasını elli kilo ver. E Allah'ım süt. <laughs> Şimdi bir şey yapardım olmaz, ayıp kaçar. Al sana süt. Yok süt falan. Bu arpa çimlenmesi süt oranını arttırmıyor. Yağ oranını arttırıyor. Ha biz ne yapıyoruz? Şu an malımızı yirmi liraya, ma hani simental hayvan için konuşuyorum. yirmi liraya rasyon yapmaya çalışıyoruz şu devirde, şu güçlüklerle. Yani şu an yirmi lirayı da geçti hatta. Benim yaptığım rasyon on yedi liraysa, on sekiz liraysa sağ olsun yemci arkadaşlar bir tık koyuyor üstüne. E, yemciler arttırırken yoncacılar durur mu? Onlar da sağ olsun bir tık koyuyor üstüne. Ne oldu? Çiftçiye kar yağdı. Şimdi demek istediğim şu. Arpa çimlenmesi, yani insandan örnek veriyorum çok iyi anlayın diye. Sa- hani arpa çimlenmesini biz diyelim ki tarhana çorbası. Mideye iyi geliyor eyvallah, içiyoruz yemeklerde, yani soframızda eksik olmuyor. Sadece yani <laughs> tarhanayla kas yapabilir misin? Ya da günlük ahıra gittin çalışabilir misin o tarhanayla? Hadi bir iki saat çalıştın. Ha, devamı vücudun yıkılır. Zayıflarsın. Demir, çinko, işte C vitamini, B vitamini bunlar neden var? Diğer besinlerde. Ee, demek ki neymiş? Sadece hasılla bu hayvancılık olmuyormuş. Ne yapacağız? Yonca da vereceğiz. Hadi yoncan olmayabilir eyvallah. Arpa çimlenmesini verirsin. Böyle iki kilo, üç kilo yemini verirsin. Ondan sonra sılajını verirsin. Sılaj çok önemli mesela. Ama yonca da çok önemli. yirmi iki protein var yoncada ya. yirmi iki protein. Yonca yiyen hayvan, yani büyük besiciler yapar, açık besidekiler kesinlikle yonca verir. Ya ben açık besiden mal alıyorum mesela. Bu arada biz mal alıp satmaya başladık üç dört aydır. Yani bu sektör hani besiciliği değil de al satçılığa yöneldim artık. Çünkü kar onda. Bakıyorum ben şimdi büyük çiftliklere gidiyorum. Adamda bir hayvan var. Maşallah demekten ağzım yırtılıyor yani. Balık gibi olmuş yonca yiyen hayvan böyle. Her yeri böyle salma. Ha kiloda şaşırtır bir tık. Atıyorum üç yüz kilo gelir dediğin dana gelir iki yüz altmış kilo yani. Şaşırttırır seni. Ama hayvan sağlıklı olur. Salma olur böyle. Orası burası yerinde oluyor yani kıçı başı. Şimdi benim size demek istediğim, hani uzatmayayım videoyu ben aslında.
Hasılmatikle kesinlikle bakın hani asla bir yere varamazsınız. Hasılmatikle dana falan besleyemezsiniz. Ben de vardı dana on tane. O videoyu çektiğimdeki tosunları görmüşsünüzdür. onar aylık simental. Onlar öyle arpa çimlenmesiyle falan o hale gelmedi. on kilo on iki kilo yemle geldi o hale. Ha tamam, yem yüzde yüz doğal mı? Yem yüzde yüz organik mi? Asla. yüzde elli beşi arpa. Bak arpa. <laughs> yüzde elli beşi arpa. Geri kalanı premix. Ondan sonra atıyorum küspe pozası. İşte atıyorum mermer tuzu yüzde beş, tuz yüzde beş bilmem ne. Ivırı zıvırı. Ama çoğunluğu arpa. Her yem çuvalının yüzde elli beşi arpadan oluşuyor. Niye arpadan oluşuyor? Arpada demek ki bir protein var. Ve bunu yani kuru olduğu için on proteinini arpayla sağlıyor adam. Geriye ne kaldı? Hani yazıyorlar ya çuvalların üstüne on sekiz proteinini falan diye. E on proteinini arpa sağladıysa geriye kalan sekiz proteinini ne sağlıyor? Hesaplayın işte. Bu ayçiçek pozası hadi iki üç protein o atsa belki altı protein atıyor, bilmiyoruz. Tam değerlerine bakmadım. Geri kalan mermer tozu, mineraller. Mermer tozunda mesela mineral var. Hani vermemiz gerekiyor mu? E, tabii eğer sen yem yedirmiyorsan gideceksin, alacaksın otuz kilo mermer tozunu. Her gün yemeği, yemek kaşığı gibi böyle tatlı kaşığıyla veyahut da yemek kaşığıyla hayvan başı birer tane atacaksın. Birer tane ince tuz atacaksın. Ama bu yemek şey vermiyorsan, fabrikasyon yem vermiyorsan. Ha yok dersen ki ben yem veriyorum. Ha gerek yok. Asidozdan kurtulayım, işte hayvanımı rahatsız etmeyeyim dersen de o mecburu seve seve vereceksin. Yonca çünkü anti asidoz özelliğine sahip bir şeydir. Yani diğer abilerimizin videolarını da seyrettiyseniz mesela e, e, Sencer Salakoğlu gibi ya da Şeref Eşref Şekerli gibi onlar da bunu tasvip ediyor, onaylıyor da. Adamlar denemiş. Biz yani gariban kesimiyiz arkadaşlar. Kimse kimseyi kandırmasın. Hani biz bu işi yapıyoruz, videolar falan çekiyoruz ya, yani ne ben YouTuber'ım, ne Ömer abi böyle bir hevesin içinde, ne Mithat abi bir hani popüler olayım diye. Adam zaten Mithat abinin varlığını saysa video on dakika daha uzar. Adamda inşaat var, bakır var, yani demir hurda var. Ondan sonra hayvancılık da var. Yani adamın <laughs> ihtiyacı yok yani, anladın mı? Burada on bin, yirmi bin izlenmeye falan. Ömer abi desen bu sevdaya gönül vermiş. Recep Hoca, Recep Hoca desen öyle hani tamamen zevkine yapan bir adam. Hani kimse burada bir kazanç yok. Hani burada bir milyon izlense de ekmek parası kazanacak bir şey de yok. E ben de zaten daha üç yüz bin, şey üç yüz abone, üç yüz elli, üç yüz elli abone falan daha yeni ulaştık. Hani bunlar bana bir gelir kaynağı değil. Bunlar bana bağış göndermiyor ya da Ömer abiye bağış göndermiyor ya da bir ücret talep etmiyoruz. Biz yani bu artık ne diyeyim, bu milletin, bu yemcilerin artık bir kudurdu diyeyim yani, artık kudurdular.
Çünkü bu biraz da bizim yüzümüze. Ekmiyoruz. Üretim durdu. Yani ithal etmiyoruz ya hiçbir şeyi. Yani hiçbir şekilde kimse tarlasını ekmiyor. E şimdi arpa yok tarlada. E arpa da olmayınca adam diyor ki kardeşim yemi yapıyoruz ama ne şartlarda yapıyoruz? Tarladaki adam ekmediği için arpa olmuş. Atıyorum bir liraysa adam arpayı bin sekiz yüzden alıyor mesela. Tonunu bir milyar sekiz yüzden alıyor. E bu adam yeme mecbur zam yapacak. Sen ekmiyorsan bu yükselecek. Daha da yükselecek bu yem. Hani bu yem nereye kadar gidiyor diye düşünmeyin. Et kırk beş de olsa siz ekmediğiniz sürece bu yem yükselecek. Ha ben büyük çiftlikleri olan adamların yem almalarına da şaşırıyorum yani. Adamın var bin dönüm arazisi yem alıyor. Ben aklım almıyor ya. Bas abi önceyi. Bas oraya mısırını, ek pancarını. Yani kendini üret, doğal, yüzde yüz organik. Yani en güzel yem organik yem. Siz yem fabrikasına gidip de yemin bir yapılışını görseniz Allah bin belamı versin yem verirseniz hayvanlara ya. Atıktan yapılıyor abi yem. Yani atıktan. Yani bunu görmeniz lazım, yani gezmeniz lazım. Bir fabrikayı gezin, herhangi bir yem fabrikasını gezin. Küspe fabrikasını bile bak, bizim burada Kastamonu şeker fabrikasından ben küspe ekledim iki gün önce. Ya o pislikten biz yem al küspe alıyoruz ya. Yani pislik yani. Denetleyemiyorsun. Koskoca fabrika yani. Yetişemezsin. Bir taraftan aldığını bir taraftan döküyorsun. Hani atık. Uzun lafın kısası hayvanlarınıza sadece hasılmatik vermeyin. Verin, faydalı oluyor diyene de itibar etmeyin. Ben besici adamım. <clears throat> Ben öyle bin tane hayvan bakmıyorum. O yüzden besici adamım. Besici böyle bin iki bin tane hayvanı olan adam düşük maliyete hayvanları geliştirir. Belli bir döneme geldiğinde mesela atıyorum adam alır altı aylıkken on aylığa kadar böyle düşük maliyetle büyütür. Tam böyle bıçağa gideceği zaman bir açar yem çuvalını. üç dört ay ona bir basar. Günde bir buçuk kilo almak şartıyla ona bir besi çeker. Adam onu bıçaklık yapar, satar, ekmeğini yer. Ama biz gariban adamız yani. on tane danamız varsa biz bunu doğduğu günden bıçağa gideceği güne kadar hayvan gibi besliyoruz. Neyin yaradığını, neyin yaramadığını en iyi takip eden biziz. Yani gariban kesim. Şimdi benim size tavsiyem şu. Kesinlikle arpa çimlenmesiyle ay ben alayım, tesisi kuruyum, koyunuma vereyim, ineğime vereyim, danama vereyim, ben yem parasını düşüreyim derseniz yalan. Yatarsınız aşağı. Hayvanlarınız hasta dersiniz. Rasyon değişikliğinde bir de bir takip edemezsiniz, bir şey olur falan. Gidersiniz gümbürtüye. Bir de şöyle bir şey var.
Bak ikidir söyleyeceğim onu, laf araya giriyor, yani unutuyorum onu. Yani bu arpa çimlenmesindeki bizim amacımız hani kesinlikle rasyonu güzel yapıp maliyeti düşürmek. Siz de böyle yapacaksınız yani. Yonca da vereceğim. Bak bir rasyon yaptık mesela, ekonomik rasyon. Sağ olsun Mithat abi bir rasyon yapıp vermişti. Ben onu denedim. Korkmadım. Bir hayvanımı ayırdım. Çok güzel ithal bir hayvandı böyle. Çünkü gramı gramını hani sütünü takip edebildiğim bir hayvandı yani. Sütü ne zaman biter, e, hani hasta mı değil mi, hani hareketlerinden, tavrından yakalayabildiğim bir hayvandı. Çektim. Hayvanın rasyonu bittiği halde, yani laktasyon dönemi bittiği halde hayvan laktasyon dönemindeki sütün aynısını verdi. Niye? Ben rasyon yapmamışım. Yani benim rasyonum çok kötüymüş. Bir tedavine verdi rasyon dedik. Hayvan bir toparladı. Bir yirmi gün yalan yapıp hani rasyon değişikliğinden dolayı bir bozdu kendini. Öyle gözle görülmeyecek üç beş kilo verdi. Ondan sonra hayvan bir start verdi. Bir başladı toparlamaya kendini. Yağ oranını ölçtük. dört altı geldi. Bak dört altı. İlk ay. Bir dahaki ay tekrar ölçtük. dört nokta altı nokta dört çıktı. Bak tam milimlik ölçüyor adamı. Üçüncü ayda da dört yedileri falan gördü bu hayvan. Holstein'de deneyecektim. O dönem Holstein hayvanım olmadığı için deneyemedim. Ama kesinlikle Holstein'de de dördü falan yakalardım o skalayı. Yani bunu niye anlatıyorum size? Süt yükseldi. Besiciliği belki tutturamayabilirsiniz. Ama sütçülük bizim rasyonlarla, yani düşük maliyetlerle sütçülük yapmanızı tavsiye ederim. Şu an üç bin yüz lira. Kendiniz ulaştırırsanız. Yok ben ulaştırmayacağım. Benim nakliyem yok, benim arabam yok derseniz iki buçuktan alıyorlar. otuz kuruş da devlet desteğiyle beraber iki bin sekiz yüz lira. Bu Türkiye genelinde. Yani bizim Kastamonu'da bin yedi yüz lira falan da süt iki buçuğa yükseldi. Bu Ocak ayında. Sütçülük yapın. Kendi malınızsa altı yedi aylık buzağı da satın. Eyvallah. O sizin tercihiniz. Ama koyun gibi hayvanları tutup da arpa çimlemesi önüne atıp da aa hadi oğlum ye demeyin. Hayvanın işkembesi zaten elim kadar bir şey. Arpa çimlenmesi vereceksin, işkembeyi dolduracaksın. Hadi protein. O hayvanı nasıl böyle sağlıklı besleyeceksin? Besleyemezsin. İşkembesi küçük bir hayvan. O hayvana mecbur. Yani, yani işkembe doldurmadan önce vitaminin geçtiğine emin olacaksın yani. En az bir kilo vereceksin yani o koyuna günde. Çünkü bilemezsin yani enerji ona geçti mi geçmedi mi. Neyse artık uzadıkça uzayacak bu video. Şimdi ben size söyleyeceğim tek şey, Arpa çimlenmesini kesinlikle geçin. Eyvallah. Geçin. Yani saman niyetine dahi verseniz abi korkmayın, kârdasınız. Kesinlikle ben size her türlü yani tecrübelerimi de başıma gelen hataları da o küflenme sorunlarını ben de yaşadım yani. Bunları çözdük. Nasıl çözdük? Hepsini deneyimleyerek, tecrübe ederek. Benim bilmediğimi Mithat abi bildi. Mithat abinin bilmediğini Ömer abi bildi. Ömer abi bilmediğini atıyorum Recep Hoca bildi. Onunkini bilmeyeni Ufuk abi bildi. Onu bilemeyeni ta Ukrayna'daki hasımatik yapan adama gittim. Çeviriyle beraber gittim sordum. Oradan öğrendik mesela. Adama Almanca sordum ya düşün. Yani bunları biz tecrübe ettik. Biz çekinmeden vallahi seve seve de size yardımcı oluruz. Ben her yorum atana, her arayana Kur'an çarpsın ben yardımcı oluyorum. Ne para teklif ediyoruz ne bir şey ediyoruz. Seve seve. Saksı istiyorlar. Saksıyı bir T L kâr almadan saksıyı veriyoruz. Atıyorum sulama sisteminde yardımcı oluyoruz. Hangisi, nuzulların hangisi daha iyi? Otomasyona geçsek ne olur, geçmesek ne olur? Bunların hepsini ben tek tek söylüyorum. İşin güzel tarafı saman niyetini dahi versen kârdasın baba. Samanda protein yok. Bir buçuk milyar. Bunda on altı protein var. iki yüz, üç yüz de ya. üç yüz T L. Ya bu hesabı kafanıza nasıl oturtturamıyorsunuz? Bu sılajı verirsen kesinlikle bak saman vermeyin demiyorum. Hani saman verirsin üç kilo mu veriyorsun? ikiye düşürürsün, bire düşürürsün. Yonca veriyorsundur dört kilo. Yoncayı iki kiloya düşürürsün. yirmi kilo sılaj veriyorsundur. Sütçü hayvanın vardır. on kiloya düşürürsün ya sılajı. Her türlü kârdasın. Ha meşakkatli mi? Meşakkatli. Ama bir beş bak küçük benim gibi hani küçük böyle yirmi otuz tane hayvan olanlar için konuşuyorum. Bir kere mahsus bir beş on lira harcarsın. beş on bin lira çok para değil. Otomasyona çevirirsin. Isıyı da ayarlarsın. Bitti. Yemin ediyorum sana bir ayda kendini amorti eder ya kurduğunuz tesis. Bir ayda. Ama her böyle şunu yaptım, bunu yapın, şöyle edin, falan edin, filan edin. Yalan. İnanma. Ben denedim olmuyor. Ben besi danalarıma arpa veriyorum. Ama çimlenme değil. Arpa eziyorum. Arpa fleke. Onu veriyorum. Hayvan küspeye de veriyorum besi danasına. Hayvanların kıçlarını bir gör yani. Hayvanda bir arka var. İki tane Ahmet yapıyor yani. Çenem düştü. Yoruldum. <laughs> Herkese itibar etmeyin. Yani benim bugün söylediğim yarın yalanlıyorsam beni de takip etmeyin. Lan bu adam bir böyle diyor, bir böyle diyor. Ama ben size dedim ki tek başına arpa çimlenmesi olmaz. İlk videolarımda da söyledim. Yani bundan önce de söyledim, şimdi de söylüyorum.
Olmaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bir şey olursa yorum orada. Hakkında kısmında numaram var. İstediğinizde arayın. Gece birde arayanı da açıyorum ben. Sabah yedide arayanı da açıyorum ben. Ha bazen müsait olmam. <laughs> Tuvaletteyken bile arayan var. Çıkınca ararım. Dönerim. Yorumlarda zaten aktifim. Yorum gelirse takıntı var benden. Ben giriyorum, cevaplıyorum. Kafanıza takılan ne olursa ben yardımcı olurum. Abilerimiz de var orada. Ömer abi var, Mithat abi var, Recep abi var. Allah razı olsun yani hepsi beş kuruş menfaati olmadan yardımcı oluyorlar. Niye? Ya ülkenin hayrına yani. Bu bizim ülkemiz yani bizim devletimiz. Bazıları ülke yani bu krizleri fırsata çevirmeye çalışıyorlar. Ama sağ olsun o abilerimiz gibi değerli insanlar varken çiftçimizin bir tık yani yanında olmaya çalışıyoruz. Benim bildiğim size, sizin bildiğiniz bana yarıyor. Yani böyle böyle çoğalıyoruz. Yavaş yavaş da birbirimize destek oluyoruz. Daha diyecek bir şey gelmiyor aklıma yani. Gariban halinden gariban anlar deyip <laughs> videoyu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.